Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üslü sayılar konusuyla devam edeceğiz. Son dersimizde üslü sayıların kurallarını görmüştük. Bununla alakalı sorular çözmüştük. Bugünkü dersimizde yine kalan birkaç tane daha kuralı inceleyip bir de yeni nesil tarzı sorular nasıl geliyor onları da gösterip üslü sayılar konusuna son vermiş olacağız. Hazırsak başlıyoruz. Evet, ilk etapta bize verilen soruda bir üslü denklem var elimizde. iki üzeri x artı iki artı iki üzeri x eksi bir ifadesi dokuz bölü otuz ikiye eşitmiş. Bu denklemi sağlayan x değeri nedir diyor. Şimdi öncelikle bir biz bildiğimiz kuralları uygulayalım. iki üzeri x artı iki ifadesini nasıl açabiliriz? iki üzeri x çarpı iki üzeri iki diye yazarsak biliyoruz ki tabanlar aynıyken üstleri topluyoruz. Buradaki toplama ifadenin anlamı aslında şuradaki çarpmadan kaynaklıydı. Artı iki üzeri x eksi bir <clears throat> ifadesi ise iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi bir şeklinde açılıyordu. Sağ taraf dursun zaten. Oraya şu an dokunmuyorum. Şimdi ne yapabiliriz? Şu an gördüğümüz bir şey var. iki üzeri x'lerimiz ortak. iki üzeri x parantezine alsak bir burayı. iki üzeri x parantezinde burada iki üzeri ikiden dört. Buraya iki üzeri x parantezine alırsak iki üzeri eksi bir geldi. Ki iki üzeri eksi bir demek de takla attır. bir bölü ikinci kuvveti anlamına geliyordu. Şimdi burayı düzenledik ve cevabımızın dokuz bölü otuz iki olduğunu biliyoruz. Şimdi bir hamle daha yapacağız arkadaşlar. Burayı toparlarsak eğer ki payda eşitlediğimiz takdirde iki üzeri x çarpı dört kere x sekiz bir daha dokuz bölü iki oldu, eşittir dokuz bölü otuz iki. E çarpım durumunda olduğundan dolayı dokuzlar sadeleşti, ikiler sadeleşti. Burada on altı kaldı. Yani aslında iki üzeri x dediğimiz ifade bir bölü on altı eşitmiş. Şöyle de düşünebiliriz burada. iki üzeri x'in kaçıncı kuvveti bir bölü on altı eşit? Eksi dördüncü kuvveti. Onun dışında şöyle de yapabiliriz. bir bölü on altı demek ikinin eksi dördüncü kuvveti demek. Son adımda iki üzeri x dediğimiz ifade iki üzeri eksi dörde eşittir deyip tabanlar eşitse eşitlik durumunda üstlerin de eşit olduğundan bahsetmiştik. Haliyle buradaki x dediğimiz ifadenin eksi dörde eşit olması gerektiğini bulmuş oluyoruz. Yani x dediğimiz ifademiz eksi dörde eşitmiş arkadaşlar. Geçiyoruz bir sonraki notumuzda. Demiş ki tabanlar arasında asalsa aralarında asal olması gerekiyor. Ve eğer ki kuvvetler tam sayısı, aslında bu da önemli. A'nın x'inci kuvvetiyle B'nin y'nin, B'nin y'inci kuvvetinin birbirine eşit olması ancak buradaki üstlerin sıfırı olması halinde geçerlidir. Çünkü ancak aralarında asal sayıların kuvvetleri nerede birleşecek? Birleşemeyeceğinden dolayı ancak buradaki ifadelerin sıfırıncı kuvvetlerinde birleşeceğinden dolayı X ve Y'nin sıfır olması gerektiğinden bahsediyoruz. Şimdi bakalım buraya. A ve B tam sayı diyor. iki üzeri A eksi üç ile üç üzeri B artı beş ifadesi birbirine eşit olduğuna göre A artı B kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ikinin kuvvetlerini ikinin tam sayı kuvvetlerini daha doğrusu ikinin tam sayı kuvvetlerini düşündüğüm zaman iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki şeklinde gidiyor.
E, üçün kuvvetlerini düşündüğümüz zaman üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir bla bla şeklinde gidiyor. E şöyle zaten basit bir mantıkla düşündüğümüz zaman ikinin tüm kuvvetleri çift, üçün tüm kuvvetleri tek diye düşünürsek eğer ki haliyle bunların herhangi bir kuvvetle birleşme imkanı yok tam sayı kuvvetleri arasında. Ancak bunlar zaten aralarında asal ve kuvvetleri de tam sayı olduğu için bunlar sadece sıfırıncı kuvvetlerinde iki üzeri sıfır bir, üç üzeri sıfır bir şeklinde ancak birbirlerine eşit olabilirler. Bundan dolayı yukarıda verdiğimiz kural burada geçerli olacak. Demek ki a eksi üç dediğimiz ifade sıfıra eşit. Yani a'mız üçe eşit. B artı beş dediğimiz ifade yine sıfır eşit. Yani b'miz eksi beş eşit diyeceğiz. Haliyle de toplamları a artı b dediğimiz ifade eksi ikiye eşit olmuş olacak. Şimdi geçiyorum bir sonraki kurala. Şimdi bu kuralda diyor ki x'in a'ncı kuvvetiyle y'nin b kuvveti birbirine eşit. Aynı zamanda x'in c kuvvetiyle y'nin d kuvveti birbirine eşit diye. Birden fazla denklem verildi size, size. Ve buradaki denklem sisteminde şunu yapabiliyorsunuz. Bakın x, x, y, y. Tabanlar aynı fakat kuvvetler farklı. O halde şu kuralı uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabanların aynı tabanların kuvvetlerinin oranları birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani buradaki x'in kuvveti A, buradaki x'in kuvveti C. A'nın C'ye oranı, Y'de buranın kuvveti B, buranın Y'nin kuvveti D olduğuna göre A'nın C'ye oranı, B'nin D'ye oranı eşittir diyoruz. Yani aslında burada tabanlar aynı olduğu için kuvvetlerin oranları birbirine eşittir gibi bir mantık kullanmış oluyoruz. Demiş ki bize sekiz üzeri x dokuza eşit, üç üzeri y de dörde eşit olduğuna göre x çarpı y nedir? Şimdi arkadaşlar sekizin hangi kuvveti dokuza eşit? Öyle bir tam sayı kuvveti bilmiyoruz biz. Yine üçün hangi kuvveti dörde eşit? Böyle bir kuvvet de bilmiyoruz şu an. Peki ne yapabiliriz burada? Önce bir düzenlemelerimiz var mı? Var. sekiz, dokuz ve dört daha sade halde yazılabilir. Yazalım o zaman buraları. sekiz üzeri x dediğimiz ifade sekiz ikinin küpü olduğundan dolayı iki üzeri üç x eşittir dokuz dediğimiz ifade de üçün karesi şeklinde yazılabilir. Geldim aşağıya. üç üzeri y'ye hiç dokunmuyorum. dört dediğimiz ifade ise ikinin karesi. Şimdi ben buradan sayılara x ve y'ye ulaşamıyorum ama çarpımlarını bulmam için diğer kuralı, şurada verdiğimiz kuralı uygulamamız yeterli olacaktır. Çünkü tabanlar aynı. iki, iki, üç, üç. E, tabanlar aynıysa elimde denklem sistemi varsa ne yapabiliyormuşum? Aynı tabanların kuvvetlerinin oranları birbirine eşittir. Sadece burada sıralamanıza dikkat edin. Buradaki ikinin kuvveti üç x. üç x'in buradaki ikinin kuvveti olan ikiye oranı eşittir. Buradaki üçün kuvveti olan ikinin, buradaki üçün kuvveti olan y'ye oranı şeklinde bir orantı kurmamız gerekiyor. Buradan zaten içler dışlar çarpımı yap. üç x y eşittir dört. Bizden x çarpı y'yi Diyor. Haliyle x çarpı y'yi yalnız bırakırsak buradan x çarpı y eşittir dört bölü üç gelmiş olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Yani yaptığımız tek şey, baktık tam sayı kuvveti olamayacağından dolayı sadece düzenleyip şurada verdiğimiz oranları, kuvvetlerin oranları kuralını uyguladık. Yine benzer bir soru. ikinin x'inci kuvveti on sekiz, üçün y'inci kuvveti on iki olduğuna göre x'in y türünden değeri nedir demiş. Şimdi düşünüyorum. Bir kere aynı şekilde burası da düzenlenebilir bir ifade. on sekizin içerisinde ikiler var. O ikileri buraya atabilirim. Ee, yine aynı şekilde on ikinin içerisinde üç var. O üçü buraya atabilirim. Önce burayı düzenleyelim. Ondan sonra yine aynı kuralı uygulayacağız. Burası için ne diyebiliriz arkadaşlar? iki üzeri x eşittir on sekiz dediğimiz ifade üçün karesi çarpı iki demek değil mi? dokuz çarpı ikiden on sekiz. Peki ben buradaki ikiyi karşıya atmak istiyorum. E, atalım. Buradaki ikiyi hop buraya bölüm olarak attım. Tabanlar aynıysa bölüm durumunda kuvvetler çıkartılıyordu. Haliyle burası iki üzeri x eksi bir eşittir üçün karesi oldu. Kalsın bu burada. Geldim burada da aynı işlemi yapacağım. üç üzeri y dediğimiz ifade burası dört çarpı üçten ikinin karesi çarpı üç demek. E burası da üçlük taban, burası da üçlük taban. Tabanları aynı tarafta toplayalım. üçü karşıya attım bölüm olarak. Yine tabanlar aynıyken üstler çıkartılıyor. üç üzeri y eksi bir eşittir ikinin karesi. E bu sorunun bu sorudan artık hiçbir farkı kalmadı düzenledikten sonra. Tabanlar aynı. İkiler var ve üçler var. E ben kural olarak şunu biliyorum. Birden fazla denklem varsa elimde o zaman ben şunu kullanabiliyormuşum. Kuvvetleri aynı tabanın kuvvetlerinin oranları eşit olacak. Buradaki tabanlarımız ikinin kuvvetinde iki x, x eksi bir var. X eksi birin ikinin kuvvetindeki ikiye oranı eşittir. Buradaki üçün kuvvetinde iki var. Buradaki üçün kuvvetinde y eksi bir var. Peki bizden ne isteniyordu? X'in y türünden değeri, yani x'i yalnız bırak diyor sana. Önce bir şu ikiyi karşıya attım. X eksi bir dediğimiz ifade dört bölü y eksi bir. E x'i yalnız bırakacaksak attım eksi biri karşıya. X eşittir dört bölü y eksi bir artı birden x dediğimiz ifade y eksi bir, y artı üç bölü y eksi bir olmuş oldu. İşte x'in y türünden değerini bulmuş olduk bu sayede. Geçiyorum sıralama sorularına. Şimdi demiş ki aşağıda verilen x, y, z sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi arkadaşlar burada üç farklı tipte sıralama sorusu var. Her birine ayrı ayrı bakalım. Şimdi demiş ki ikinin x'inci kuvveti üçe eşitmiş. Şöyle düşündüğümüz zaman ikinin herhangi bir tam sayı kuvveti üçe eşit değil. Bu bir kalsın. Yine üçün de herhangi bir tam sayı kuvveti on bire eşit değil. beşin de herhangi bir kuvveti yüz yirmi yediye eşit değil. O yüzden buradaki x, y, z'yi tam sayı şeklinde yazmaya çalışmayalım. Burada yapacağımız şey ikinin kuvvetlerinden hangi kuvvetlerin arasına sıkıştırırsak x'inci kuvvetini üçe yakın bir değer verir. Amacımız bunu bulmak. Şimdi ikinin kuvvetlerini düşünüyorum. ikinin birinci kuvveti iki, ikinin ikinci kuvveti dört. E, aslında buradaki üç dediğimiz sayı da bir ve dört arasında olduğuna göre haliyle x dediğimiz ifade de aslında bir ile iki arasında bir ifade olacak ki ikinin birinci kuvvetinden iki, ikinin ikinci kuvvetinden dört. Haliyle buradaki iki üzeri x dediğimiz ifade de üç dediğimiz ifade tam bu ikisinin arasında sıkışmış olmuş olacak.
Geldim buraya. A'yı mantığı Y içinde düşüneceğim. üçün hangi kuvveti on bire yakın? üçün karesini düşünsek dokuz. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. E, dokuz ile yirmi yedi arasında olduğuna göre on bir dediğimiz sayı. Haliyle demek ki buradaki kuvvetimiz, yani Y dediğimiz kuvvet iki ve üç sayılar arasında bir değer almak zorunda. Tam değerini bulmak zorunda değiliz zaten. Tekrar söylüyorum, üçün karesi dokuz, üçün küpü yirmi yedi, dokuz ve yirmi yedi arasında olduğu için on bir, Y sayımız da iki ve üç arasında bir sayı olacak. Geldim Z'ye. beşin kuvvetlerini düşünüyorum. beşin birinci kuvveti beş, ikinci kuvveti yirmi beş, üçüncü kuvveti yüz yirmi beş ki yüz yirmi beşten de büyük. Haliyle beşin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş. E, haliyle buradaki ifade beşin kuvvetlerinden yüz yirmi beş ile altı yüz yirmi beş arasında olduğuna göre Z dediğimiz ifade üç ve dört sayıları arasında bir reel sayı olmak zorunda. E şimdi ben burada X, Y, Z'nin tam değerini bilmesem bile X dediğimiz ifade bir küsurat, Y dediğimiz ifade iki küsurat, Z dediğimiz ifade ise üç küsurat olduğuna göre en küçükleri X, sonra Y, sonra da Z olmuş olacak diyeceğiz arkadaşlar. Geçtim bir sonraki soru tipimize. X dediğimiz ifade dört üzeri on, Y sekiz üzeri yedi, Z de on altı üzeri altı. Şimdi bunda herhangi bir sıkıntı yok. Zaten hepimiz görüyoruz. dört, sekiz ve on altı her biri ikinin kuvvetleri olduğuna göre her biri ikinin kuvvetleri şeklinde yazıp zaten hangisinin en büyük olduğunu görebileceğiz. Şimdi burası için ne diyebiliriz? X dediğimiz ifade dört, ikinin karesi, ikinin karesinin onuncu kuvveti. İki tane kuvvet yan yana geldiği zaman çarpılıyordu. iki üzeri yirmi sonucunu verdi. Y dediğimiz ifade ikinin küpünün yedinci kuvveti olduğuna göre iki üzeri yirmi bir oldu. Z dediğimiz ifade ise on altı, ikinin dördüncü kuvveti, ikinin dördüncü kuvvetinin altıncı kuvvetinden iki üzeri yirmi dört oldu. Peki haliyle tabanlar eşit olduğuna göre kuvveti büyük olan daha büyük olacağından aralarındaki en küçüğü x, şöyle yazalım. Sonra y, sonra da z olmuş oldu. Aynı sıralamayı burada da görmüş olduk yani. Bir sonraki soruda ne demiş? iki üzeri altmış, üç üzeri elli ve beş üzeri otuz. Şimdi arkadaşlar burası şu soru tipine benzemiyor zaten. Hangi kuvvetler arasında sıkışmıştır buna bakamayız. Burası gibi de değil. Herhangi bir yani ortak taban türünden yazamıyorum. iki, üç ve beş var. Bunları herhangi bir şekilde ortak taban türünden yazamıyorum. Peki bu soruda ne yapacağız? Bu soruda da farkındaysanız kuvvetleri incelememiz gerekiyor. altmış, elli ve otuz. Şimdi altmış, elli ve otuzu nasıl inceleyeceğim? Bunlar ortak bir çarpan yardımıyla yazılabilir mi? Yazılabilir. Aslında EBOB'larına bakacağız arkadaşlar. altmış, elli ve otuz her biri onla tam olarak bölünebiliyor. Haliyle ben bunları on çarpı altı, on çarpı beş ve on çarpı üç şeklinde yazıp bir düzenleyeyim. Bakalım ne gelecek. Dediğim gibi x dediğimiz ifade iki üzeri altı çarpı on ya da on çarpı altı diyeyim.
iki üzeri altı çarpı on şeklinde yazılabiliyor. iki üzeri altının onuncu kuvveti. İki tane kuvvet yan yana geldi, çarptım, iki üzeri altmış eşit. Y'ye bakıyorum. Y dediğimiz ifade ise üçün beşinci kuvvetinin onuncu kuvveti. Tamam. Z dediğimiz ifade ise beşin otuzuncu kuvveti. Yani beşin küpünün onuncu kuvveti. Şimdi ben şuna bakıyorum. Her birinde onuncu kuvvetler ortak. Haliyle burada da tabanı büyük olan ifade daha büyük olacak. Zaten her birinde onuncu kuvvet var. Tabandaki ifade ne kadar büyükse onuncu kuvvetini aldığı zaman sayı da o kadar büyük bir sayı olmuş olacak. E o zaman incelediğimiz zaman iki üzeri altı, otuz, altmış dört. altmış dördün onuncu kuvveti oluyor burası. Y dediğimiz ifade üçün beşinci kuvvetinin onuncu kuvveti, üç yüz kırk üçün onuncu kuvveti olmuş oldu. Geldim buraya, beşin küpünün onuncu kuvvet dediğimiz ifade neye eşit olmuş olacak? iki yüz, ay, yüz yirmi beşin onuncu kuvvetine eşit olmuş oldu burası da. Şimdi haliyle her birinde onuncu kuvvetler eşit olduğuna göre, ha, bu arada burası iki yüz kırk üç, sorry. Heh. Ne oldu burası gençler? altmış dördün onuncu kuvveti, iki yüz kırk üçün onuncu kuvveti ve onun, e, e, yüz yirmi beşin onuncu kuvveti. Haliyle burada her birinde onuncu kuvvetleri ortak olduğuna göre tabanı büyük olan daha büyük olacağından altmış dört bu iki yüz kırk üç ve yüz yirmi beş sayılarından en küçüğü x, sonra z, sonra da y olduğuna göre bunların sıralaması x küçüktür, z küçüktür, y şeklinde olması gerekiyordur diyeceğiz. Geçiyoruz yeni nesil sorulara. Arkadaşlar bu çıkmış bir sınav sorusu yakın tarihli. Diğeri de yine aynı şekilde yeni nesil buna benzer bir soru. Artık üslü sayılar sorularını biraz daha bu şekilde görmeye başladık. Demiş ki yapılan altı turluk bir yarışmanın ilk turuna bir milyon kişi yarışmacı katılmış. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların beşte biri elenmiş. Kalan yarışmacılar bir sonraki tura geçmiş. Buna göre altıncı turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bir milyon kişi katılmış. bir milyonu ben nasıl gösterebilirim? Onun altıncı kuvveti diye gösterdim. altı tane sıfır olduğu için. Şimdi her turun sonunda beşte biri eğleniyorsa ve ben kalan yarışmacılarla devam ediyorsam şunu yapmayalım lütfen. on üzeri altının beşte birini bulup, yani elenen yarışmacıları bulup ilk bulduğumuz on üzeri altıdan e, ayrılan yarışmacıları çıkartıp kalan yarışmacıları böyle böyle tek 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 bulmamız çok zor oluyor arkadaşlar. Yani tekrardan söylüyorum. Verilen ifadede kalan yarışmacıları bulmak için önce ayrılanları tamamından çıkartmamıza tek tek gerek yok. Burada yapmamız gereken şey direkt kalanlarla devam etmek. Şöyle düşünelim. Yarışmacıların beşte biri her turun sonunda eleniyorsa geriye kalan yarışmacılar beşte biri elendiği için beşte dördü yarışmaya devam edecek. Yani kalan yarışmacılar olacak. O yüzden aslında her turda elenen yarışmacılardan değil kalan yarışmacılardan gideceksek eğer ki her turda yarışmacıların beşte dördü yani dört bölü beşi kalmış oluyor. Şimdi o zaman eğer bunu düşündüysek ilk etapta on üzeri altı tane yarışmacım var. Bir tur, iki tur, üç tur, dört tur bu şekilde altı tur tek tek devam edeceksem.
Birinci turun sonunda kalan yarışmacı sayısı ne olacak arkadaşlar? İlk tur oynandı, beşte bir eğlendi, dört bölü beşi kaldı. Birinci turun sonunda kalan yarışmacı sayısı. Şimdi bunlar ikinci tura geçti. İkinci turda da buradaki yarışmacıların yine dört bölü beşi kaldı. E bir sonraki turda yine dört bölü beşi kalacak. Bir sonraki turda yine dört bölü beşi kalacak derken derken ben bu işlemi kaç defa yapacağım? Altıncı turun sonunda kalan yarışmacı sayısını istediği için altı defa bu işlemi tekrarlamış olacağım. Yani ben şuradaki işlemi altı kez tekrarlamış olacaksam eğer ki. Aslında soru sana diyor ki on üzeri altı sayısının dört bölü beşinin altıncı kuvvetiyle çarpman gerekiyor diyor. Bakalım bir buraya. on üzeri altının dört bölü beşin altıncı kuvvetini alırsak eğer ki ne gelecek burası? on üzeri altı çarpı dört üzeri altı bölü beş üzeri altı. Buradaki ifadeyi de düzenleyebiliyoruz bildiğiniz gibi. on üzeri altıyı ben iki üzeri altıya beş üzeri altı diye düzenlersem eğer ki beş üzeri altı çarpı iki üzeri altı çarpı dört üzeri altıyı da iki üzeri on iki diye yazayım. Bir de beş üzeri altımız var. beş üzeri altılarımız gitsin. Geriye iki üzeri altı çarpı iki üzeri on ikiden üstleri topla iki üzeri on sekiz kalmış oldu diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu tarz sorularda tek tek kalanlarla uğraşmamanız lazım. Tek tek çıkartma işlemi yapmamanız lazım. Tek hamlede seri bir şekilde altı defa, çünkü aynı işlemi yapmak çok zor. Tek tek bul, çıkart, bul, çıkart, bul, çıkart, kalanları bul demekle uğraşmayacağız. Ne yapacakmışız? beşte biri mi eğleniyor? O zaman dört bölü beşi kalıyor. üçte biri mi eğleniyor? O zaman iki bölü üçü kalıyor şeklinde direkt kalanlarla devam edecekmişiz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Bir bataklıktaki bakteri sayısı yapılan ilaçlama sonucunda her gün sonunda iki bölü üçü kadar azalıyor. iki bölü üçü kadar azalıyormuş bu sefer. Başlangıçta yirmi yedi üzeri yüz tane bakteri bulunduğuna göre ilaçlandıktan iki yüz gün sonra bataklıkta kaç bakteri kalır? Bakın yine kalan bakteri sayısını istemiş sizden. Kalan bakteri sayısını istiyorsa biz ne yapmıyorduk? Şurada öğrendik zaten. Tek tek her seferinde çıkartma işlemini yapmıyorduk. Ne yapacağız? Bizim ilk etapta yirmi yedi üzeri yüz tane bakterimiz var elimizde. Şimdi birinci gün ilaçlama yapıldı. Bakterilerin iki bölü üçü azaldı. iki bölü üçü azaldı. Yani ne kadarı kalmış oldu bizim elimizde bakterinin iki bölü üçü azalırsa bir bölü üçü kalmış oluyor. Demek ki her gün yapılan ilaçlamalar sonunda iki bölü üçü azala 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 her gün sonunda elindeki bakteri sayısının bir bölü üçü kadar kalıyor. Tekrar söylüyorum. iki bölü üçü kadar azalıyorsa bir bölü üçü kalır dedik. Şimdi bir bölü üçü kalıyorsa elimizdeki yirmi yedi üzeri yüz tane bakterinin her günün sonunda bir bölü üçü kalacaksa yirmi yedi üzeri yüzün bir bölü üçüncü kuvvetini ala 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 gitmem lazım. E bunu ben iki yüz gün boyunca yapacaksam o zaman yirmi yedi üzeri yüzün bir bölü üç ile çarpacağım devamlı olarak. Birinci gün sonunda bu kadar. Buradan elde ettiğim miktarı tekrar bir bölü üçün alacağım. İkinci günün sonunda bulacağım. Buradan bulduğum ifadenin tekrar bir bölü üçün alacağım. Yine kalanı bulacağım. E bu seferki mantık da şu olmuş olacak. Ben iki yüz gün sonuna gideceksem bu işlemi iki yüz defa tekrarlayacağım. Haliyle iki yüz defa bir bölü üç ile çarpmış olacağım. Ne gelecek arkadaşlar burası da? Şurayı bir düzenleyelim. yirmi yedi üzeri yüz dediğimiz ifade yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. Burası üç üzeri üç yüz olmuş oldu. üç üzeri üç yüz çarpı bir bölü üçün iki yüz defa çarparsam eğer bir bölü üçün iki yüzüncü kuvveti olur. Yani bir bölü üç üzeri iki yüz olmuş oldu. Haliyle yine burada çarpım bölme durumunda tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkartacağız. Ne gelmiş olacak cevabımız? üç üzeri yüz sonucuna ulaşmış olacağız gençler. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.